Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kendinize iyi bakıyorsunuz, evde kalıyorsunuz, dinleniyorsunuz, besleniyorsunuz. E, mecburen işe gitmek zorunda olanlar benim gibi işine gidiyor. Daha sonra evinde bekliyor. Çünkü dünya ve Türkiye gerçekten karışık. Bu hastalık biraz sıkıntılı bir hastalık. Hasta olanlara Allah şifa, vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, Ramazan da geldi. Bodybuilding ile Ramazan biraz zıt gibi gözükse de aslında geçen seneki deneyimlerimden sonra bunu size aktarmak istedim. Şimdi Ramazan ayında bodybuilding yapan arkadaşlar ya sporu bırakıyor ya da iftardan sonra devam ediyor. Şimdi bunların Ramazan ayında hiçbir zaman hiçbirini yapmadım. Ne iftardan sonra salona gittim ne de iftardan önce antrenman yaptım. Ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene şöyle de bir durum oldu. Geçen sene ben kendime bir bisiklet aldım. Onunla ilgili bir videoda şu karantina günleri geçsin çekeceğim. Ee, birçok insanın da kafasında belki o tarz bisikletler vardır. Ben videolarını falan araştırdım. Pek de bir e, aradığım şeyi, bilgiyi bulamadım. Ama var yani. Konumuza dönelim. Ben o bisikletle işe gidip geliyorum. Yani benim gittiğim mesafede yaklaşık üç kilometre falan. Evden işe. Ama yaşadığım yer öyle dümdüz bir yer değil. Bayır aşağı, bayır yukarı. Bir tane iniyorsanız bir tane çıkıyorsunuz. Yani bu işin kuralı bu. Ee, gel gelelim işe gidip geliyorum. Antrenmanlara gidiyorum. İyi de form tuttum. Yani seksen dört seksen altı kilolardayım. seksen yedi de olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Ramazan geldi ve ben her zaman olduğu gibi ya salonu bırakmalıydım ya da iftardan sonra gitmem gerekiyordu. Ama ben iftardan sonra bırakın antrenman yapmaya, böyle elimi kaldıracak halim kalmıyor. Çünkü yemeği yediğiniz zaman vücudunuzda bir rehavet, bir halsizlik oluşuyor. Bütün gün yemiyorsunuz, içmiyorsunuz. Bir anda hani o böyle doyumsuzluğun verdiği e, duyguyla yükleniyorsunuz yemeğe. Üstüne tatlı, üstüne içecekler falan filan derken bir bakıyorsunuz zaten saat on oluyor. E, uyku saati geliyor. Sahura kalkacaksınız. Halsizlik çöküyor. Uykudan da bayağı bir sıkıntı oluyor. Neyse, dedim ki bu sene Bu kadar form tuttum. Bazı şeyler okudum, bazı şeyler duydum. Bunu denemek için ben Ramazan'da antrenman yapacağım. Tabii ki antrenman yapacağım ama şöyle, yani misal bench'te altmışla başlayıp seksen beşle bitirdiğim seti altmışla başlayıp seksen beşle bitiremeyeceğim için şöyle dedim. Bütün yüklendiğim ağırlıkları yarı, yarı kiloda çalışayım. Yani yüz, yüz kilonun elli kilosu bu şekilde dört set üzerinden devam edeceğim dedim. Neyse başladık. İşte antrenmanlara gittim, geldim. Fakat e, şunu söyleyebilirim. Benim işim biraz yoğun, ağır bir iş ve e, sürekli dışarıda olan bir iş. Haliyle yemekten ziyade susuzluk yüksek oranda oluyor. Şimdi su diyeti diye bir şey var bu sporda. E, yarışmaya hazırlanan sporcular bir dönem suyu kesiyorlar vücudundan. Onun sebebi de siz suyu kestiğiniz zaman vücut şu deri, e, kasla kasın üstündeki deri inceliyor. Suyu atmaya başladıkça o inceliyor. Ama tabii bu birazcık zorlayıcı bir süreç. Özellikle karaciğeri bayağı bir zorluyor. Antrenmanları yapıyorum, gidiyorum, geliyorum. Bisikletle gidiyorum. Bu beni yani evden iş yerine gidiyorum. İş yerinden bisikletle spor salonuna gidiyorum. Sağ olsun spor salonu da bir tepede. Benim yaşadığım da bir tepede. Tepeden iniyorum iş yerine. İş yerinden çıkıyorum tepeye. Spor salonunda antrenmanımı yapıyorum. Bisiklete biniyorum, iniyorum. Tepeden aşağı tekrar çıkıyorum tepeye. Yani bisiklet de acayip bir şekilde yoruyor. Fakat günler geçtikçe ne kadar yorulsam da inatla bırakmıyorum. Normalde gittiğim e, yani niyetsizken antrenman yaptığım dönemde, yani Ramazan dışında yaptığım dönemler haftada üç gün gidiyordum. Ben ağırlığı yarıya indirdiğim için şöyle düşündüm. Ben form kaybedeceğim yüksek ihtimalle ve ben öyle yapacağım ama beş gün gideyim, ağırlıkları yarıya düşüreyim dedim. Ve beş gün, haftanın beş günü gittim. Bir yandan da bisikletle kardiyo yapıyorum. Hani insanlar bana yapma dedikçe ben bunu hani yapma diyorlar, ben yapıyorum. Gitme diyorlar, gidiyorum. Neyse uzatmayayım. Ee, tabii son beş altı günü bayağı bir zorlayıcı oldu. Öteki zamanlarda birazcık daha gücüm kuvvetim yerindeydi. Son zamana doğru iyice tükenmeye başladım. Ama şu var. Şimdi e, daha önceki videolarımda da belki bahsetmişimdir veya bahsetmemişimdir. İlerleyen videolarda bahsedeceğim.
Şimdi aç kaldığınız zaman insülin seviyeniz dip yapar. Yani insülin seviyeniz düştüğü zaman da growth, büyüme hormonu ortaya çıkıyor. Yani ikisi birbirine zıt, zıt. Yani biri düşerken biri yükseliyor. Bir yemek yediğiniz zaman growth düşüyor, insülin yükseliyor. Hatta yani bırakın niyetsiz olduğunuz dönemleri, e, normalde ki antrenmanlarınızdan sonra bir yarım saat falan aç kal, yani hemen bir şey yememeye dikkat etmenizi tavsiye ederim ki denedim, bayağı faydası oluyor. O dönemde growth hormonunun yüksek olması dönem antrenman sonrası sizi bayağı bir e, büyümenizi sağlıyor diyebilirim. Konumuza döne-, dönecek olursak, son zamanlarda tuttuğum form oldukça iyiydi. Yaklaşık seksen altı kilo diyelim. seksen yediyi hatırlıyorum ama seksen altı diyelim. seksen altı diyelim. seksen altı kiloluk başladığım Ramazan döneminde antrenmanla birlikte yetmiş üç kiloya kadar düştüm. Ama şu oldu. Yani öyle kas falan kaybetmedim. Yani deli gibi kas kaybetmedim. Kaslarım oldukça belirginleşti. Üstteki yağ tabakasından kurtuldum. Vücuttaki biriken sudan kurtuldum. Yani neredeyse yarışma formuna falan geldim diyebilirim. Bu şu demek değil ki her bünye bunu kaldırabilir demeyeceğim çünkü zor. Yani de, ama iftardan sonra gidip antrenman yapmaktan daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim. E, bu benim yaşadığım bir tecrübeydi. Ha, bununla ilgili de şunu, şunu da ilave edeyim. Güç oranım biraz düştü. Zaten genelde e, yarışmaya hazırlanan yarışmacı arkadaşlar veya yarışmacı profesyonel arkadaşlar güçleri düşüyor. Çünkü bu güce ulaşmak için sürekli yiyip içmek zorundasınız. Yani vücudunuza karbonhidrat, yakıt almak zorundasınız. Gücüm düştü. Ramazan'dan sonra bu güce ulaşmam biraz zaman aldı. Açık söyleyeyim. Ee, bir on gün falan kendimdeki o Ramazan'dan önce çıktığım kiloları Ramazan'dan sonra çıkamadım. Ha, ama form olarak çok iyiydi. Çünkü kas liflerim falan, arka kolumun ayrılmışlığı, birbirinde sıktığım zaman lifleri tek tek görebiliyordum yani. O kadar iyi form tutmuştum. Benim tavsiyem, bir şekilde evde spor yapıyorsanız sporunuza devam edin. Vazgeçmeyin. İlk zamanlar yorar, son zamanlar yorar. Ortası gerçekten zevkli. Çünkü vücuttaki o yağ attıkça daha rahat ve mutlu oluyorsunuz. Yani e, düşünsenize yaklaşık on kilo vücudunuzdan gidiyor. Ben çok rahatladım. Sırtınıza bir on kilo olup takıp yaşadığınızı düşünsenize. Yani ben kilolu arkadaşlar için her zaman söylüyorum. Sırtına iki damacanayla yaşamak gibi yaşıyorsun yani. Bütün gün iki tane damacanayı taşıyorsun diyorum.
Yani Ramazan geldi, hoş geldi. Ee, antrenmanlarınızı yapıyorsanız bence bırakmayın. Ben bu sene de devam ediyorum. Ha, yapamayacak olan varsa bırak, yani dayanamayacağım diyen varsa bırakmak en iyisi. Dinlenme, dinlendirmek de önemli. Çünkü zaten bazen off sezon vermek lazım. Ee, büyük sporcular bile antrenmanlarını yaparlar, yarışmaya hazırlanırlar. Yarışma bittikten sonra off sezon verirler. Çünkü e, şurada da şu e, minik anımı paylaşmak istiyorum. Bir gün antrenman yapıyoruz spor salonunda. Bir abimiz geldi. E, yarışmacıydı kendisi. E, ve yarışmalarda başarılı olmuş bir insan. Yani, e, steroidsiz başarılı olmuş bir insan. Yani natürelde. E, kendisine şöyle bir şey sordum. Abi dedim, ben yıllardır bu sporu yapıyorum. Ya bir yere geliyor vücut duruyor dedim. Nasıl olacak? O da bana dedi ki sen hep mi spor yapıyorsun yani? Hiç bırakmıyor musun? Veya hiç ağırlıkları düşürmüyor musun? Hep mi bu şekilde çalışıyorsun? Evet abi dedim, hep yükleniyoruz işte, hep besleniyoruz. Bir yere geliyoruz duruyoruz yani steroid almadan olmayacak mı bu iş dedim. O da bana dedi ki kardeşim dedi, bu şekilde yapmak yerine şöyle yapmalısın. Bu bir e, süreçtir dedi. Beslenirsin, tepeye çıkarsın, beslenmeni zayıflatırsın, antrenmanla birlikte düşersin ama burada başlayıp buraya düşersin. Bu tepe yaptıktan sonra tekrar yükselirsin, tekrar düşersin. Tekrar bu şekilde yapılandırırsan ancak vücudun bir konuma ulaşır dedi. Ve ben onu bu söyleminden sonra bunu kendime bir felsefe olarak edindim ve artık eskisi gibi takıntılara düşmedim. Yani vücut düşecek, çıkacak. Bu bir gerçek. Hep böyle bunun gibi olmaz yani. Beton gibi olmaz. Bu bir e, farklı bir süreci olan bir şey. Kendi içerisinde sizin e, elinizde olmayan e, nasıl derler, elinizdeki olmayan durumlardan kaynaklı bir süreç. Ama benim tavsiyem Ramazan'da bir şekilde antrenmandaki ağırlıklarınızı düşürerek devam etmeniz. Ve emin olun çıktığınız zamanki form durumunuz gerçekten belki de yıllardır ulaşmak istediğiniz form durumunuz. Neyse, lafı biraz fazla uzattım. Ve nasipse başka videolar da ekleyeceğim. İşte ev hali, karantina hali gibi falan videolar da eklemek istiyorum. Bugün antrenman yok çünkü zaten e, yani neyi antrenman yapacağım, neyi göstereceğim. Dediğim gibi birçok video çekeceğiz ama o videolar karantinadan ötürü yarım kalıyor, eksik kalıyor. Nasipse yaza e, bu Covid on dokuzdan kurtulduğumuz zaman farklı videolar da çekeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.